Turgay Bey, Türkiye'de inşaat sektörünün geldiği noktayı değerlendirir misiniz?
Şimdi Türkiye son 10 yıldır 2004 yılından sonra gayrimenkul sektöründe müthiş bir canlılık içerisinde biliyorsunuz. 2004 ile başladı. Önce alışveriş merkezleri ve karma projelerle yoğunlaştı. Gün geldi 2008 küresel kriz sırasında alışveriş merkezlerinde sıkıntılar, perakendecilerle geliştiriciler arasında kira ve benzeri konularda sıkıntılar oldu. O günlerin moda tartışması, AVM sayısı çok olmadı mı, işte şöyle olacak, böyle olacak, kötümser senaryolar. Sonra bu aşıldı geçildi biliyorsunuz ve yatırımcılarla perakendeciler uzlaştılar. Şimdi baktığımızda tüketici güven endeksi yükseldikçe metrekare satışlarda ziyaretçi sayıları da artıyor. AVM yönünden böyle. Sonraki 2006'dan itibaren, özellikle 2006-2007'den itibaren konutta daha önce daha butikti, talebe yetişilemiyordu. Sonra firmaların da yaptığı projelerin ünite adetleri 200-300'den bir anda binli rakamlara TOKİ'nin ve Emlak GYO'nun da devreye girmesiyle ihalelerle yükseldi ve müthiş bir konut seferberliği oldu aslında. Zaman zaman sert ve haksız eleştiriler de geliyor. Kısmen haklılık payları da olsa bile Türkiye'de gayrimenkul sektöründe konut alanında özellikle markalı bildiğimiz, herkesin bildiği firmalar estetik, mimarisini yabancı ve yerli önde gelen mimarlara çizdirdikleri projeleri hayata geçiriyorlar. Bu hızlı gidişte tabii fiyatlar da yukarıya doğru belli bir şekilde gitti. Konut kredisi faiz oranlarının düşüşü bizim sektörümüzde özellikle konut satışlarında çok doğrudan etkili. İlk zamanlar lokasyon ve diğer unsurlar ön plandayken şimdi tam anlamıyla rakamlara, verilere bakıyoruz ki konut kredisi faiz oranlarındaki belli düşüşler bir anda satışlarda ipotekli satışlar lehine rakamları değiştiriyor. En büyük sorun arsa kıtlığı ve var olan arsalardaki yüksek beklentiler nedeniyle maliyetlerin yükselmesi. Aslında Türk gayrimenkul sektörü konutta çok daha makul, ulaşılabilir fiyatlarla konut yapıp satabilir. Kimilerinin düşündüğü gibi anormal kar marjları falan yok.
Balon tartışmalarına
Balon tartışmalarına artık ben cevap vermekten sıkıldım. Bir kısım insan arz balonundan bahsediyor. Bir sürü konut bekliyor diyor. Balon var diyor. Bir kısım insan da bu fiyatlara kim ev alır balon var diyor. İkisi birbiriyle çelişkilidir. Her yerde canlı yayınlarda, televizyonlarda da söylüyorum. Ekonomik prensiplere aykırı bir şey söylüyorlar. Arzın fazla olduğunu iddia ediyorsanız fiyat balonundan bahsedemezsiniz. Fiyat balonu var diyorsanız arz fazlasından bahsedemezsiniz. Dolayısıyla öyle bir şey yok. Bölgesel olarak yapılmış, yoğunlaşmış projelerde satışı belli vadeye yayıldığı için fotoğrafını çektiğinizde çok daha satılacak konut var deyip arz fazlası olduğunu zannettiğiniz Projeler olabilir. Gerçekten de çok rekabet nedeniyle hakikaten arzı fazla olan yerler olabilir. Bazı yerlerde fiyatın gereğinden fazla yükseldiğini düşündüğünüz yerler olabilir. Yoktur demiyorum, her şey toz pembe değildir ama genelinde baktığınızda öyle bir İspanya veya Japonya'daki geçmiş yıllarda olan bir balon durumu yok. Sektöre bu açıdan baktığımızda en büyük sıkıntı, ev almak isteyen çok sayıda insan hala var. Konut kredisi faiz oranları hala yeterince aşağıda değil ve üretilen konutların maliyetleri arsa maliyetleri bazlı olarak çok yüksek olduğundan arz ve talep, ev almak isteyenle satmak isteyenin fiyatları ve alım kapasiteleri birbirini karşılayamayabiliyor. Genel durum budur.